Bu onurlu mücadelede bir arada yürüteceğimiz yolda başarılar diliyorum. 20 yıldır iktidar olan AKP-MHP zihniyetinin Urfa kentini nasıl sorunlarını çözemez hale getirdiğini hepimiz görmüş bulunmaktayız. Bizler DEM Parti olarak kentimizin bütün kaderini değiştirmeye, bütün sorunlarını çözmeye yönelik her türlü projelerimizle burada bütün kazanımlarımızla var olmaya devam edeceğiz.
Malumunuz bölgesel sorunları iliklerine kadar yaşayan Türkiye halkları olarak Türkiye halkları özgünlüğünde de Kürt halkının yoğun yaşadığı sorunlar hepiniz tarafından görülüyor, izliyor ve bunun mücadelesini bir yerde veriyoruz. Bu sorunlar savaş, şiddet, yoksulluk, göç, ekolojik kıyım bir bütün olarak toplumlara dayatılıyor ve on yıllardır bunun ağır bedelleri ödenerek bu mücadele büyüterek yürütülüyor. Bunun en çok kıyımını şu anda Urfa halkları yaşıyor. Urfa halkı enlerin olumsuzunu en yüksekte, en olumlularını da en dipte yaşayan halk. Yoksulluğun en yoğun yaşadığı kentlerden biri. Eğitime, sağlığa bir bütün olarak yönetimin Urfa'ya dayattığı politikaların en dibini yaşayan halkız.
Biz de başkanın değindiği gibi aslında hepimiz belki aynı şeye değineceğiz ama çünkü derdimiz bir, işimiz bir ve aynı yolu yürüyeceğiz. Aynı yolu ama paylaşarak yürüyeceğiz. Biliyorsunuz ki yerel yönetimler 50 yıldır tek devlet ve tek kişiyle yönetilen bir sistemle bugün şehrimiz yani Urfa şehri, dün akşam ben böyle bir dolaştım. Gerçekten yani yeni oluşum yerleri özellikle nefes alınmayacak kadar betonlaşma diyelim. Yani bugün Urfa meydanlarıyla anılıyor ama Urfa'da bir meydan yok. Yani Urfa beton şehrine dönüşmüş.
O yüzden de bizim politikalarımızla, kendi eş başkanlarımızla, kendi ilçe belediye eş başkanlarımızla, bu plan projelerimizle oturup bu şehri daha nasıl güzel yaşanır, nasıl bu meydanlar açılır, nasıl Urfa bir su şehriyken ve Urfa bir tarım şehriyken nasıl bu kadar betonlaşma oluştu? Bunun üzerine projelerimizi oluşturacağız.
Değerli arkadaşlar, yerel yönetimlerle ilgili şimdi bir sistem, şimdi bizde merkezi otoriter tekçe anlayışın, yani bugüne kadar ağırlıklı bizi yöneten sistemin son 21 yılda AKP-MHP koalisyonunun yerel yönetimlere bakış açısı, ekonomiye bakış açısı neyse, eğitime bakış açısı neyse, sosyal yaşama bakış açısı neyse, sağlığa bakış açısı neyse, yerel yönetimlere de bakış açısı ondan çok farklı değildir. Şimdi merkezi otoriteye bağlı, kişinin iki dudağı arasındaki bir yönetime esas alan yerel yönetimler. Şimdi bizim yerel yönetim anlayışımız ademi merkeziyetçiliğin geliştirilmesi, yani yerinden yönetimin güçlendirilmesi, yerinden yönetimin güçlendirilmesi de yalnız bizim meclis üyelerimizle, belediye eş başkanlarımızla değil, tüm sivil toplum örgütleriyle ortaklaşarak, ortak karara dönüştürerek yapılacak hizmetlerin belirlenmesidir. Dolayısıyla muhtarlarımız, meslek odalarımız, demokratik kitle örgütleri tümü bu ülkenin, memleketimizin, Şanlıurfa'nın yönetiminde birinci derecede söz sahibidirler. Halkımız. Biz bu görevi halkımızla birlikte yürüteceğiz.